Şimdi soru 1. 1. Sen bu gücü nereden alıyorsun? Soru 1. İnsanlara ana avrat küfür etme gücünü nereden alıyorsun 20 numara? Futbol falan konuşmuyoruz. Seni bıraksalar fiziki ne yapabilirsin? 20 numara.
Ya da ne yapacaksın?
Bak benim sana bir teklifim var 20 numara. İlk yarıda oynanan maçtan sonra da bu teklifi yapmıştım manşette. Ben 29 Ağustos 1976 İstanbul doğumlu öğretmen bir anne babanın çocuğuyum. 38 yaşındayım. Bir tane evladım, bir tane de eşim var. Bir 38 yılda yaşayacağımın garantisi yok. Yerim yurdum belli. 22 yıldır da Türk spor medyasının içindeyim. Seninle İstanbul'un herhangi bir noktasında bir trafikte karşılaşsak ve sen bana böyle bir küfür etsen, yüzüme bakarak, ne olur biliyor musun? 20 numara. Ana avrat bana küfür etsen ne olur biliyor musun? Neler olur biliyor musun? Hodri meydan 20 numara. Sana birilerinin istediğin herkese, özellikle büyüklerine küfür etmemeyi öğretmesi lazım 20 numara.